Aynen. En büyük sorunumuz aslında saç dökülmesinin sebebi ne? Asıl kaynağı ne? Güzel sorulardan bir tanesi bu yine. Erkeklerde asıl sorun yani genelde söylenen %80 testosteron hormonunun etkisi. Saç köklerinin duyarlı olduğu her hastada ne kadar duyarlıysa o oranda aslında saçlar dökülür. Yani genel sebebi bu. Ama benim gözlemlerim ve teorime göre bir sürü etken var. Her şey etken aslına bakarsanız. Yani maruz kaldığınız yer çekiminin bile saçlarınıza aslında etkisi var. Mantıksız gelebilir ama bu böyle. Sizin psikolojik durumunuz, yediğiniz yiyecek, içtiğiniz sigara, içtiğiniz alkol, yani hepsi artı ya da eksi sizin saçlarınıza fayda ya da zarar sağlayacak. Yani sigara kullanıyorsanız kesinlikle zararı olacağı aşikar. Alkol kullanıyorsanız yine aynı şekilde zarara uğrayabileceği kesin. Onun haricinde mesela beslenme alışkanlığınız etkiler mi? Kesinlikle etkiler. Ne kadar sağlıklı beslenirseniz aslında saçlarınız ve vücudunuz ve metabolizmanız o kadar sağlıklı olur. Onun haricinde psikolojik durumunuz kesinlikle etkili olur. Yani psikolojiyle kendinizi kanser de edebilir, o kanseri yenebilirsiniz de. Kaldı ki psikolojiyle saçlarınızı dökebilir ya da saçlarınızı da çıkartabilirsiniz aslında. Yani mutluluk hormonu her şeye mukaddir mi diyeyim ya da her şeyi sağlayabilir mi diyeyim vücudunuzda, öyle söyleyeyim. Yani siz mutlu olduğunuz sürece saçlarınız o oranda sağlıklı çıkar. Buradan da sosyal bir mesaj verelim. Yani mutluluk aslında saçlarınızın çıkmasını istiyorsanız mutlu olun yeter.